Aha bize beraber atlayan üç kişi gördüm.
Kayda değer bir şey olsun bari.
Sanki bir kişi daha var ya.
A K M favori ikili yapacağım. Bakayım olacak mı?
Vallahi kesin olur ha.
Aha ben de kar doksan
Ha bir tane daha seviye üç çanta. Oha Toki'de mi?
Ney?
altı x.
Yok orada bitişik ev orası.
Ha.
Aha işaret fişeği.
Ya he he.
Al.
Buldun mu?
Bak. Arkana bak buzlu. Vurayım mı seni?
Hı? Öldürüyor mu ki adamı?
Yakarım.
Yakıyor. Molotov, Molotov gibi yakıyor.
Hadi çabuk alana git, motor bulalım hadi.
Bir ara bu
Bakıyorum şu gara.
Sen almak için gelmiştir belki. Bir selam versene.
iki tane motor arka arkaya toplam dört kişi.
Ya al işte ya, atmışlar ya. Of, benim işaret bir şey boka gitti. Alsam
Kim atmış?
Bu motor, bu motor tekli herhalde.
başkaları atmış ya.
Dur dur dur. Aynen.
Diğer geleyim mi?
Da göremedim.
Ha geliyorum gel. Gel gel karşıda karşıda.
Ha.
Adam mı var?
Göremedim ki. Aa soldan sıkıyorlar. Dal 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 dal.
Ali, Ali Kaptan Ali Kaptan hile.
Dal.
Ali Kaptan hile.
Avuk.
Yelekler gitti ya.
Kimseye hile, ay, kimseye silah sıkmadı.
Kanka, kanka
Hepsini arabayla eziyor.
Hiçbir şey yok.
beş elli altı atabileceğim mi ya?
Evde vardı ben. Neyse dur atarım ben. Gel.
Yürü yürü.
Of. Bu ya. Bütün yerimizi belli ettin adamlara.
Bir şey ya he he yerimizi belli ettim.
Kanka.
Sen fişek attığında belli olmadı zaten.
Bagi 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 bagi. Bagi bagi geldi. Bagi.
Ha bak. Oha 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 oha.
Adamın ağzına tükürdüm.
Yavrum avuk be. Yavrum avuk be. Ah.
Adam geldiğine bin pişman oldu.
İçim gitti ya.
Hadi lan düş artık.
Aha bir bagi daha. Bagi daha.
Avcı kamuflajı var isteyen varsa.
Ben alırım.
Aha durdu durdu.
Nerede? Kamuflaj.
Burada burada.
Adam hangarın orada.
Bizim burada mı?
Ne çıktı drop'tan?
Bak işte orada aynı şeydir.
Beyler adam nerede durdu ya?
Durdu mu burada, emin misiniz?
He, buggy durdu ya.
Aha bir tane daha geliyor.
Abi,
Bana deniyor. Bana deniyor. Daha bagi sesi.
Bagi burada durdu. Bagi burada durdu. Önümdeki evde yüz onda. İki kişi bunlar takım. Üç kişi hatta. Ha yokmuş, bunlar takım değilmiş.
Aynen aynen.
Savaşıyorlar. Bunları öldürebiliriz ha. Hıyar dikkat et hıyar. Bomba atacağım, bomba.
Hı hı. Traktörün arkasına geç.
Öldüler tamam.
Nice.
Ana kaç kişi öldürdüm lan ben? Oha üç kişi birden öldü.
Oha.
Aha bir tane daha bomba geldi.
Ben attım ben.
adam adam.
Oha.
Kask güç var, isteyen varsa.
Beyler bu evi bu evi kempleyelim.
Bir sürü loot var. Hayır, loot'a doyduk yine.
Freni var mı?
Yok.
Beyler soldan adam geliyor sanki ya.
Sol sayı.
Kanka aşağı yolda herhalde ya. Bayağı uzak.
Yalnız tepeden var ya, bizi çok iyi keserler ha.
Drop'u tutsaydık iyiydi ya. Peki. Aa motor. Motor dur dur saklan saklan buraya mı geliyor? Aynen dur dur saklan.
Sıkma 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 sıkma. Abi gösterme ya.
Sıkma sıkma.
Göstermeyecektin.
Ya aynen aynen.
Görmedi galiba, tamam tamam görmedi, sıkıntı yok.
Durdular.
Görmedi görmedi.
Şşş, sessiz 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 sessiz.
Atma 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 atma.
Geldiler, eve geliyorlar. Nasıl ya? Eve geliyorlar eve.
Geldiler geldiler geldiler.
Aynen aynen. Saklan saklan.
Gördü adam, kaçar şimdi.
Saklan.
Ha durdu durdu beyler. Kapıyı kapat kapıyı. Bomba attı içeriye, bomba attı tuzlu.
Oy.
Yatırdım ikisini, yatırdım.
Neden? Bomba mı geldi buraya?
Yatırdım üçünü de. Uyar uyu uyar.
Oha. Oha oha oha.
Bak şimdi bir bomba atacağım, yine kaç kişi ölecek.
O Groza ya.
Bak yine kaç kişi ölecek bak.
Oha.
İzle. Yattı o. Aha buradaki nasıl ölmedi lan? Aa.
Aşağıda aşağıda.
Üçünü de yatırdım. Aha biri kasaya gitti. Öldü öldü, hepsi öldü.
Oha.
Şey mantar. Ama drop adam gidiyor beyler.
Avuk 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 var, avuk var, al avuk al hadi. Karşıda var beyler adamlar, mantarın oradalar, yetmiş beş. Abi burada da var, burada da var, elindeki mantarda da var. El bombam kalmadı. Bir el bombası atsın.
Burada mı?
Evet evet ellide. Aynen şu an bak şurada.
Ha. Gördüm gördüm.
Bomba lazım.
Yok mu hiç el bombanız?
Nerede adam?
Şu önümde ya altmış beş. İkinci katta.
Bekle bakayım bende var mı? Al attım bir tane. Attım.
Yere, yere niye atıyor?
Attım bomba.
<laughs> Ver ver.
Burada.
Ha, şimdi aşağı kadar.
Bomba geldi.
Basıyorum ben. Kaç.
Aha iki kişiler, iki, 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 iki. İki kişiler.
Öldü öldü. Bunda çalı kıyafeti var, istiyorsan gel al abi.
Kaysana ya.
Aha adam, beyler adamlar kayıyor bize.
Nerede nerede? Sayı. Aha gördüm.
Ulan scope yok bende.
Hadi canım ya.
Beyler kulübede de adam var yukarıda.
Vurdum bir tane. Canı az. Hadi biri vursun ya. Mermi doldurdum, adam can dolduruyor. Gitmemiz lazım, hadi gidelim.
Gel gel burası safe.
Ağacın arkasında.
Ulan son kaç kişi kaldı?
Aha arkadan sıkıyor. Beş.
İşaret atsana.
Girişinde girişinde, shelter'ın girişinde. Aha.
Hani alan daraldı oraya.
Hani çıkmadı?
Yok bak onun önünde, bak önün önünde, biraz önünde. O dağda.
Ay gördüm kafayı.
Uy.
Ay tam da vuruyor. Tam da görmüştüm kafayı.
Tek bu noktandı ama.
Neyse.
Bombala. Ulan nasıl bomba attım be.
<laughs>
Beyler üstten bizi basacaklar.
Ya ananı avradını satayım ya.
Tek misin? Oo.
Dur dur solunda dur dur.
Oo.
Can dolduruyor. Diğer daya.
Oo.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Tüh.
Ya bunu al ya. Bunlar üç kişiymiş ya.
Ben iki sandım, ondan rushladım.
Sağdan vurabilirler seni.
Ya boşa öldü. <laughs> Vallahi de gitti.
Ulan ya. Sıfır kille. Hadi iyisin, dört vs üç kaldın. Bir de yukarıda var biri. Tamam.
Ya şerefsizler çıkın oradan. Aha bunlar birbirlerine sıkıyor.
Aha. Tam da bakmıştı he. Helal. üç vs bir.
Onlar üç kişi mi?
Ehe.
Oha helal lan.
Sana yeter mi? Hepiniz öldünüz. Geber.
Alan öldü.
Geber. Sen de sen de mi geliyorsun? Sen geberemedin.
Açıkta durma. Aa koşuyor koşuyor.
Aha, aha. Gel gel.
Çıktı oradan çıktı oradan çıktı.
Çıktı mı?
Çıktı oğlum oradan. Çıktı koşuyor. Taramalıyı al taramalıyı. Adam ağaçta. O ağaç değil o ağaç değil.
Adam nerede?
Oradaki ağaç. O ağaçta değil öbür ağaçta.
Sen...
Bak orada bakıyor bakıyor bakıyor.
Bu değil mi?
O değil.
Hangisi?
Oğlum bak. Kayanın, kayanın orada kayanın orada bakıyor. Bak smoke attı o ağaca geçecek. Orada değil kayanın orada. Bak. He bak orada orada.
Sen kime bomba atıyorsun lan? Ha, kime bomba atıyorsun?
Sana.
Sen kime? Nerede lan onun? Nerede lan? G G. Yine kaç kill yaptın yer Beyza?
Sıfır.
Olsun.
İyi.